Anne iyi ki bu çizgi filmi açtın. Ben bu çizgi filmi çok seviyorum.
Biliyorum oğlum, canım oğlum. Çok sevdiğini bildiğim için açtım.
Aa, kapı çalıyor anne.
Ben bakarım. Aa, kim o?
Oğlum sen yukarı geç, yukarı geç. Yukarı geç çabuk.
Neden anne, bunlar kim?
Oğlum yukarı geç dedim, yukarı geç.
Ne istiyorsun Murat? Ne istiyorsun?
Oğlum hadi yukarıya.
Tamam ya. Allah Allah. Niye beni yukarı gönderdiler ki? Ne güzel çizgi filmimi izleyecektim ben daha. Çizgi filmi bile izleyemedim ki. Of.
Nerede para D J Skibidi? Nerede para? Vereceğim dedim ya. Bir hafta daha verin lütfen, ne olursunuz.
Aşkım ne oluyor? Yine onlar gelmiş.
Sus. Bedelini ödeyeceksin şimdi D J Skibidi tuvalet. Ah ha ha. Hayır lütfen yapmayın karım. Gel yürü, gidiyoruz, yürü. Benimle gel. Ha ha.
Hı? O sesler de ne? Silah sesi geldi. Hı? O da kim? Oh, babam nerede? Hı, baba. Babam nerede? Silah sesi geldi. Annem bağırdı. Hemen hemen gidip onlara bakmam gerek. Baba, anne, baba, anne. Baba, anne neredesiniz? Babam da yok, annem de yok. Anne, baba. Ne oldu, nereye gittiler? Anne, anne beni bırakmayın. Anne, baba neredesiniz? Yoklar. Gitmişler. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ben daha küçük bir çocuğum. Allah'ım neden böyle bir acı çekiyorum? Ben daha küçük bir çocuğum. <laughs> Zil çaldı. Sessiz olayım, beni bulmasınlar. Şuraya geçeyim kenara.
Hey! Kimse var mı evde? Ben iyi birisiyim. Hey! Kimse var mı? Olamaz. D J'leri kaçırmışlar. Çok önemliydi D J'ler benim için. Olamaz. Öldüreceğim bu hırsız mafyası gibidileri. Geberteceğim. Ah! Hı?
He, lütfen zarar vermeyin abi. Annemle babamı almışlar götürmüşler galiba. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ha, bir, senin annenle babanı aldılar ya da öldürdüler. Çünkü silah seslerini duydum.
Evet, ölmemiştir bence dede abi.
Ha, evlat bana çok lazımsın.
Uzak dur. Seni tanımıyorum.
Evlat sana görev vereceğim. Dur lütfen. Benim yaşım yetmiyor. Eğer bu görevleri yaparsan seninle birlikte aileni kurtarabiliriz.
Gerçekten mi? Biz çok zenginiz abi. Senin istediklerin nelerdir?
Ee, bana makine lazım. Sonra elektrik lazım. D J plakaları falan lazım. Her şey lazım. Bu evi kullanabilir miyim?
Evet abi, biz zenginiz zaten. İstediğin kadar kullan, tamam mı? Para da var, istediğin kadar para da var.
Aa tamam süper. Aileni kurtaracağım şimdi seni. Tamam şimdi sana vereceğim koordinatlara gitsen tamam, ben de burayı düzenleyeceğim. Burada sana bir tane makine yapacağım. Seni en kral pro yapma makinesi.
Abi onu bizim arka bahçede yapsan.
Arka bahçe mi? O nasıl oluyor?
Abi işte burası arka bahçe, burayı yapabilirsin.
Ben bilmem arka bahçe. A ben ön bahçe, ön, ben evin içini bilirim. Ben bir şey bilmem.
Of ya, yaşlı ya ondan. Tamam ben gidiyorum, koordinatlar nerede?
Al sen git çabuk. Ama orada parkurda dikkat et. Çünkü kameramanlar sana tuzak kurabilir.
Sorun yok. Ben küçüğüm. Onlara yalvarırım beni öldürmesinler diye.
Sakın öyle bir şey yapma lan. Manyak mısın? Onları döv, tamam mı?
Tamam tamam. Umarım yapabilirim. Ben küçüğüm ama nasıl yapacağım? Aha, koordinat. Gitmem gerek hemen buraya. Şu tarafa doğru gittiler. Unutmam. Onu bulacağım var ya. O mafyayı geberteceğim. Ailemi, ailemi de bulacağım. Onları da, onları da kurtaracağım ailemi. Gideyim de ben. Çabuk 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 gitmeliyim. Çabuk. Koordinata geldim. Burası. Burada koskocaman dağ var. Galiba parkuru yapmam gerek. Ho! Nasıl yaptım ya? Gerçekten çok iyiyim. Umarım aşağı düşmem. Çünkü düşersem geri çıkmak için çok zamanım kaybeder ve ailem ölebilir. Ha, hayır. Of of bacağım. Ben küçük bir çocuğum ya. Nasıl yapayım burayı? Nasıl yapayım, nasıl? Şuradan tırmanayım. Hadi yaparım ben. Yaparım ben. D J Skibidi tuvaletim. Babamı ve annemi kurtaracağım. O o mafya, mafyayı da öldüreceğim. Onu geberteceğim. Burayı nasıl atlayacağım? Atladım. Of ya. Gerçekten habire düşüyorum. Yapamıyorum. Kimse yok değil mi buralarda? İyi bari kameraman olursa beni öldürürler çünkü ben bayağı zayıfım şu an. Hadi. Tamam atladım. Tamam devam edebilirim galiba. Ha, buradan devam halen. Tamam ben buraya geçerim. Hop tamam. Tamam. Bakayım kimse yok. İşte yol orada, gördüm yolu. Oradan gitmem gerek. Ay! Az kalsın yine düşüyordum. Çıkmalıyım, hemen hızlı olmalıyım. Aileme zarar gelsin istemiyorum. Ay. Oo! Oh, tamam geçtim burayı da. Hadi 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 hadi. Hadi ben büyümek istiyorum. Ailemi kurtarmak istiyorum. Lütfen lütfen. Bakayım. Bakayım. Olamaz. İskeletler var. Ölmüş herkes burada. Kitabım var. Bana bir şey yaparlar mı acaba? Bu ne böyle? Aaaa! Tuzağa düştüm. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Eyvah. Bir dakika, bu ne? Ah! Of canım çok acıdı. Yapmalıyım. Bunu nasıl yapacağımı gerçekten bir... Of! Of canım çok acıdı. Of. Ah! Of! Yine canım çok acıdı. Ben burayı nasıl geçeceğim gerçekten bilmiyorum. Şöyle kenardan gitsem. Ah, of ya. Koşmam gerek galiba. Ah! Çok korktum. Kameraman var. Eyvah. Koş!
<clears throat> Ölmedim. Gerçekten ölmedim. Kameraman var orada.
İşte bir tane D J skibidi tuvalet. Gel pisi pisi buraya, seni geberteyim.
Eyvah, beni gebertmekle tehdit ediyor. Onu buraya doğru çekebilir miyim? Aa! Ölecektim az kalsın. Gerçekten ölecektim. Ölmedim ama. Bir dakika. Aa! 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 Gerçekten düşüyordum. Aa! Ne oluyor? Aa! Kameraman, bir şey söyleyeceğim. Ben küçük çocuğum. Lütfen bana zarar verme. Ailemi kurtarmak istiyorum.
Gel pisi pisi, gel gel. Gel pisi pisi.
Eyvah. Bana pisi pisi diyor. Galiba beni öldürecek. Ne yapacağım? Ailem için bunu yapmalıyım. Ailem için bunu yapmalıyım. Aa, kaçma zamanı. Eyvah, kaçamadım. Aa, şey.
<laughs> Al bakayım sana biraz.
Lütfen vurma abi. Ah, lütfen. <laughs> Vurma abi lütfen.
İşkence çektireceğim sana.
Ha, al o zaman da.
Aha, lan oğlum lan eyvah. Hayır.
Ha, kendi kendi kafa, kendi beyinsizliğini öldün. İşte böyle ölürsün. Ha, tamam, buradan devam edeceğim. Aa, yeşillerden gitmem gerek. Tamam, anladım. Çok akıllıca. İyi ki çözdüm bunu. Çok akıllıyım ben. Devam devam devam. Bu, ah! Ne oldu? Geri attı. Ben ailemi kurtaramam ya. Daha burayı bile yapamıyorum. Benden hiçbir şey olmaz. Babam doğru söylüyor. Benden hiçbir şey olmaz. <laughs> Babam her zaman doğru söylüyordu. Hiçbir şey yaramam ben. Benden hiçbir şey olmaz. Çünkü ben çok kötü bir evladım. Babamı bile kurtaramıyorum şu an. Babam doğru söylemiş. Ben çok kötü bir evladım. Aa! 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 O nasıl oldu be? Tövbe bismillah. Oo, güçlenme geldi bana. Neyse, babamı kurtaracağım diye geldi bu güçlenme. Aklıma güzel bir fikir geldi. Of, oyunum bozuldu. Ne oldu, mouse'uma bir şey oldu.
Aha mouse'una bir şey oldu.
Of ya. Aa, olamaz, geriye atacak.
Dur şunu öldürmeye gideyim. Ulan bu oyunu bozuldu. Lan, lan oğlum olamaz.
Ha, hata yapacağını biliyordum. Ha.
Geliyorum, sen bittin.
Ha, sen gelene kadar ben burayı bitir. Eyvah, bitirmiş olurum değil mi? <laughs> Ha, gelemez.
Sen şimdi bittin, geliyorum.
Ha, gelmeyi bile bilmiyor.
Tamam, burada böyle devam.
Ha, yapamaz ki, yapamaz ki. Ben senden proyum, ben senden proyum. Şuradan şöyle dikkatli bir şekilde geçmem gerek. Buradan dümdüz koşacağım değil mi? Koş! Ha!
Aa, ben bunu ne yapamadım ya? Allah Allah. Allah Allah, böyle değildi burası.
Sen burayı yapana kadar ben burayı bitirmiş olurum. Bu tuzak mı? Şöyle geçeyim. Koş koş koş. Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Daha daha profesörün yanına gideceğim. Ailemi kurtaracağım. Ay yandım ulan. Ah, ah, tamam, sorun yok. Ah, tamam, buradan koş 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 koş. Huh.
Tamam, hiçbir şey olmadı. Halen sağım ve hiçbir şey olmadı. Halen ölmedim. Yani halen ailemi kurtarabilirim. Çok zaman da olmadı. Onları öldürmediler umarım. Öldürmemişlerdir. Öldürürlerse var ya, ben de onları gebertirim böyle. İkiye bölerim, üçe bölerim, beşe bölerim onları. Buradan böyle, buradan böyle. Eyvah geliyor.
Geçtim, geliyorum. Ah ah ah.
<laughs> Eyvah, eyvah ne yapacağım? Hı? Bu mu? Ben bunu nasıl alayım ya? Ben bunu nasıl alacağım? Hı, kırılıyor mu bakayım? Kırıl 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 kırıl. Allah'ım bismillah, hadi kırıl be. Adam gelecek, adam gelecek. Kırılsana. Ben bunu nasıl kıracağım? Bismillah. Ha, kırdım. Oh, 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 eyvah.
Şimdi bitti. Gel şu kılıcı al da seninle dövüşelim.
Gel gel. Gel bakayım sana. Al bakayım.
Al şu kılıcı öyle gel.
Tamam gel. Kılıçsız bile yenerim ben seni. Ha, ne oldu? Al sen kılıcı, sen al.
Ha, tamam gel o zaman. Al sana bir tane vurayım.
Gel vur. Al bakayım sana. Al bakayım. Al bakayım.
Aa, nasıl öldürdün?
Ha ha. İşte öldürürüm öyle. Kaç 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 çabuk. Ay ay ay. Oh. Huh. Tamam. Acilen bunu profesöre götürmem gerek. Kameramenler daha fazla gelmeden koş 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 koş. Hah, geldim. Bizim eve geldim. Bakalım içeride bir sorun var mı? Tamam yok. Kameramenler inşallah beni takip etmemiştir. Bakayım etraf boş. Tamam tamam. Gir gir gir. Tamam. Kimse görmedi. Ha? Burada bizim salonumuz vardı. Hey doktor.
Duvardan geç.
Duvardan mı? Duvar derken hani geçilmiyor ya, Allah Allah.
Hayır, duvardan geçiliyor.
Ha? Vallahi duvardan geçtim. Vay canına. Doktor, doktor, aşağı gelmeyeyim ben.
Niye? Söyle.
Ee, ametistini galiba taşını getirdim.
Ha ha, güzel. Sıra upgrade taşında evlat. Hadi çabuk oraya git. Ben sana koordinatını söylüyorum. Eksi iki yüz seksene altmış üç yüz on.
Eksi iki yüz seksen altmış üç yüz on. Tamam ben buraya yazıyorum. Eksi iki yüz seksene altmış üç yüz on. Tamam yazdım doktor. Burada ne yapacağım?
Kameraman köyüne git. Ama dikkat et, yakalama, tamam mı?
Nasıl? Orada ölürüm ben kesinlikle.
Hadi dediğimi yap, hızlı ol.
Aa, yapamam, yapam, yaparım, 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 yaparım ben, ben yaparım, ben skibidi tuvaletim, pardon D J skibidi tuvaletim. Şimdi müzik açarak onları böyle da- dansa doğru çekip güzel bir fikir var aklımda. Çabuk gideyim oraya hızlı. Beni görmesinler. Ben zaten küçüğüm. Vursam çok vuramam yani, bir tanesini öldürürüm ama on tane yirmi tanesini öldüremem kimse. Şurada bir tane daha var. Bayağı varlar. Ben buraya geçmem gerek. En iyisi arkadan dolaşmak. Kaç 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 şu tarafa doğru gideyim. Umarım beni görmemişler bu arada. Bence görmemişlerdir. Oh, tamam. Sakin ol. Sakin ol. D J skibidi tuvalet, sen yaparsın. Sen yaparsın. Sen bir numarasın. Aileni kurtaracaksın. Ailem benim için çok önemli. Bunu biliyorum. Görmesinler beni. Bakayım. Orada bir tane titan kameraman var. Oraya geçemem. Gerçekten oraya geçemem. Titan kameraman ilerliyor. İyi tamam, ilerlesin. İlerlemesi benim için daha iyi. Tamam. Buradan böyle. Şurada durayım da beni görmesinler. Tamam değil. Kameraman. Onlar orada konuşuyorlar. Şuradan gidebilir miyim? Bakayım. Ha, bakayım, bakıyorlar buraya. Yok. Bakma yok. Bakma yok. Koşma zamanı. Koşma zamanı. Ha, ha. Ne oldu lan?
Nereye geldim? Tövbe bismillah. Burası neresi? Nasıl oldu bu? Bakayım bir. Oo, gizli duvar yapmışlar. Ben sandım ki şurada saklanacağım, şurada şöyle kenarda kalacağım diye düşündüm. Bir baktım buranın içine girdim. <laughs> Tamam, bu upgrade taşı mı? Galiba o. Burada piller var. Bunlardan takarsam anlamazlar mı? Anlarlar gibi ya. Neyse çalayım. Ah! Bir şeyler ötüyor. Bir şeyler ötüyor. Eyvah! Kaçma zamanı, kaçma zamanı.
Olamaz, upgrade taşı çalındı. Köyün upgrade taşı çalındı. Koşun koşun koşun.
Eyvah, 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 eyvah. Çabuk, çabuk, çabuk. Hızlı olmam gerek. Hızlı, hızlı. Koş, koş, koş. Çabuk, çabuk. Beni kimse yakalayamaz. Ben çok hızlıyım. Ben çok hızlıyım. Ben çok hızlıyım. Ben flash'ım, flash'ım. Koş, koş, koş. Bir de kimse bulmadı. Güzel oldu ya. Vallahi bulmalarını istemezdim. Aa, jetpack bana nereden geldi? Aa, güzel, tamam. E, jetpack'i nasıl kullanacağım? Dur bunu şimdi. Aa, ben buradan sıkış... Oh, tamam. Kafayı yiyerek gittim buradan. He, tamam, düzgün geçebilirim. Profesör, profesör, bu jetpack geldi bana.
Sen misin evlat?
Evet, upgrade taşını da getirdim.
Tamam, son bir şey kaldı. O da D J, D J müzik plaketi.
Ha, plak, plak, plak mı?
Evet evet, plak ondan lazım. Hadi hızlı ol.
Nereye gideceğim bilmiyorum profesör. Ve ben bu jetpack'i nasıl kullanacağım?
J tuşuna bas, J. Jandarmanın J'si.
Jandarma. Jandarma mı? Şimdi jandarma mı geliyor?
Hayır, ya tuşa bas, tuşa.
Tamam, basayım. Ha? Aa, harbiden jet oluyor. E tamam. Oy! Yaşasın. Ha, bir şey söyleyeceğim. Doktor nerede?
E hadi evlat, geçsene ya. Koordinat söylüyorum.
Ha, koordinat almayı unuttum. Çok pardon. Çok karıştı. Çok heyecanlıyım.
Hadi bu son upgrade'in. O diski çal. Söylüyorum. beş yüz ona on sekiz yirmi beş. Hadi hızlı ol çabuk.
Tamam tamam. Gel. Tamam doktor. Bir dakika. Gidiyorum gidiyorum.
Hadi benim işim bitti. Hızlı ol. Annenle babanı kurtarmalıyız.
Tamam, geleceğim. Hadi bas gaza. Bakayım beş yüz on sekiz. Buradan mı? Evet evet, bas gaza. Oh, köye yakınmış ya. Ben uzak sandım, tamam. Bu ne? Aa, ses geliyor. Dur bakayım. O ses ne? Bu mu alacağım plaka gerçekten? Baya baya korkutucu sesi var. Bu ne ya? Allah Allah.
Ay çok eğlenceli ya. Bu müzik gerçekten beni içten içe alıyor, böyle çekiyor.
Harbiden patron bu çok iyi. Lan ne oluyor lan, bu kim?
Ha? Şey ben e, şunu almam gerek, kusura bakmayın da. Şunu alsam bir sorun olmaz değil mi?
Hı? O bir şey söyleyeceğim kardeşim, ver onu.
Ya versene kardeşim, ben D J'yim. O özel bir plak.
Aynen, bana lazım, kusura bakmayın.
Ya patron şunu öldürün.
Gençler şunu öldürün.
Ha? Kime?
Sen şimdi bittin, seni öldüreceğiz.
Beni öldüremezsiniz ki. Ben seni öldürürüm asıl.
Nasıl öldüreceğim bakayım söyle.
İşte böyle. Al bakayım sana.
Lan saldır lan şuna. Öldür lan şunu.
Gelin lan buraya. Alın lan size. Siz bana vuramazsınız ki. Al bakayım sana. Al bakayım.
Patron bir dakika dur ya, eğlenelim şurada karı kız gelmiş ya. İki dakika eğlenelim ya.
Hayır. Lan şunu öldürsenize yardım etsenize.
Alın lan size. Alın hepinizi böyle döverim işte. Al sana al sana al sana. Ha böyle ölürsün.
Aa öldüm ben.
Ulan şunu öldürsenize patrona dalıyor.
Aa patronu öldürdü.
Ha işte böyle ölürsünüz. Al bakayım sana. Sen de gel sen de sen de öldüreceğim kadın gel bakayım. Hepinizi öldüreceğim kusura bakmayın. Bana dalmayacaksınız al bakalım.
Ay ne oluyor hocam?
Ha.
Tamam tamam lütfen beni öldürme.
Tamam adam ol. Öldürürüm yok seni. Tamam kaç kaç kaç. Eyvah eyvah. Mafya da peşimize takıldı. Daha takılmaya kimse kalmadı herhalde. Kaç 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 çabuk çabuk çabuk. Profesör profesör geldim.
Aşağı atla çabuk. Yakınlardalar hissedebiliyorum.
Onu nasıl hissediyorsun profesör?
Çabuk plakayı bana ver. Geç çabuk oraya. Sana özel D J setini de vereceğim.
Aa tamam diske ihtiyaç var diyor. Vay be. Oha profesör burayı ne yaptın sen?
Boş ver. Orada dur. Orada dur tamam mı?
Tam burada ortada mı durayım?
Evet. Şimdi bekle. Başlatacağım. Umarım işe yarar. Umarım.
Tamam bekliyorum.
Geçil şimdi bunları buraya koymam gerek. Tamam. Bu da burada. Şimdi şalteri çekiyorum. Hazır mısın? Aa!
Aa! Yeter. Canım çok acıdı.
Tamam oldu. Sonunda. İşte bu.
Oha bayağı hızlıyım. Hu hu hu.
Evet. Şimdi hapishaneye gidiyoruz. Babanı hissediyor musun?
Evet. Hapishanede olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü senin hissettiğini ben de hissediyorum.
Ben geldim. Neredesiniz?
Eyvah. Evlat sonumuz geldi. Yürü gidiyoruz.
Sonumuz geldi derken profesör nasıl sonumuz geldi? Profesör anlat bana.
Evlat sen kaç. Beni dinle. Sen kaç. Seni çok seviyorum tamam mı? Sen benim ilk ve tek projemsin. Kaç buradan. Ben bunları oyalayacağım. O sırada gidip aileni kurtar. Tamam mı? Benden bu kadar.
Profesör bir dakika. Bir dakika dur yapma öyle bir şey. Geldim profesör lütfen.
Alın size. Alın ha. Alın. Gebereceksiniz.
Gel buraya profesör. Ah, ah, ah.
Eyvah kaçmam zaman. Bir dakika. Profesör öldü. Profesör öldü. O kadar bana yardım etti. Beni güçlendirdi. Koskocaman adam etti beni. Ailemi kurtaracağım. Profesör için bunu yapacağım. Bir kendim için ailemi kurtaracağım. Umarım ailem yaşıyordur. Şimdi gidip ailemi kurtarma zamanı. İntikam alma zamanı. İntikam alma zamanı geldi. Gidiyorum. Umarım burasıdır. Yanlış gelmediysem burası. Hapishane. Evet burası. Yemin ederim burası. İçeride skibidiler var. Neyse sorun yok. Ben bayağı hızlıyım ve bayağı iyiyim. Şimdi sizi geberteceğim skibidiler. Al bakayım. Şimdi buraya bir tane müzik koyacağım. Müzik zamanı. Müzik.
Oğlum, oğlum sen misin?
Evet baba benim. Şimdi bunları öldüreceğim.
Eyvah kırmızı alarm kırmızı alarm. Eyvah eyvah eyvah. Acil büyük bu büyük polis titan skibidi gelsin çabuk.
Ha gebereceksiniz. Herkes şimdi buradan çıkartayım da geberin. Ya ne kadar eziklersiniz. Bana bile vuramıyor. Bakayım.
Bunları çıkartmam. Başka kim var? Ee, Glitch'i çıkartabilirim. Glitch benim arkadaşım. Onu çıkartacağım. Baba seni çıkartacağım. Annem nerede?
Oğlum beni çıkart, ben sana söyleyeceğim oğlum. Annen nerede olduğunu.
Ne oldu baba anneme?
Oğlum çıkart beni lütfen.
Tamam, ne oldu baba?
Oğlum söyleyeceğim. Şu yandaki herif var ya. Şu yandaki iki tane herif var. Onlar, onlar anneni e, şey e, öldürdü.
Öldürdü mü? Annemi bunlar mı öldürdü?
Evet ben öldürdüm.
Ben de yardım ettim.
Şimdi siz bittiniz. Şimdi var ya, ölümünüzü imzaladınız. Bana karşı. Baba gel, bunları işkence çektiriyoruz.
Nasıl yapacağız oğlum onu?
Bekle baba. Şimdi gel. Şuradan gir içeriye, gir içeriye. Gel buraya, kenara gel. Ben şimdi sana var ya işkence çekeceğim.
Sen bana hiçbir şey çektiremezsin, duydun mu? Öldüreceğim seni.
Oğlum ben de vurayım. Al sana. Karımı nasıl öldürürsün lan? Allah sana. Geber geber.
Ben kaçayım.
Kaçamazsın bir yere. Al bakayım bunu. Al bakayım. Sen benim annemi nasıl öldürürsün? Al bakayım.
Seni geberteceğim. Aa oğlum. Oğlum bana vuruyor.
Baba şunu vur vur. Baba vursana şunu. Al bakayım sana. Böyle öldürürüm.
Ah yine dövdüler beni ya oğlum.
Sen nasıl babasın? Annemi nasıl koruyamazsın ya? Annemin önüne nasıl geçmezsin?
Oğlum üzgünüm. Çok üzgünüm.
Tamam. Neyse. Gidiyorum ben baba. Artık kendine dikkat et. Tek başınasın. Annemi koruyamadın, beni de koruyamazsın sen. Kendini koru o zaman.
Oğlum özür dilerim. Bilerek mafyalara şey para para istememiştim.
Bırak baba bu işleri. Biliyorum seni. Sen her zaman mafyalardan para isterdin. Her zaman para isterdin. Her zaman kötü yollara gidiyordun. Çok kötü bir insansın.
Oğlum öyle deme. Ben senin babanım. Ben senin babanım.
Ha, seni gel bakayım bura. Al sana. Al bakayım.
Aa!
Ah, neyse. Annem ölmüş. Ben annemi çok seviyordum. Babamın kötü yüz, şey işleri yüzünden annem, annemi kaybetmişim. Hayat bu kadar acımasız işte. O yüzden her, herkes ailesine gitsin, sarılsın, öpsün. Çünkü yarın yok bu işin. Başınıza bir şey gelirse işte böyle olur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.